Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle yine yoğun istek üzerine bir yazılım şirketi olan Ard Yazılım'ın finansal incelemesini yapmaya çalışacağız. Bu videomuzda F-Ray Scoring kullanacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz, hatırlatma yapmış olalım. Ağustos ayının sonuna kadar Unique BY10 kodunu kullanarak siz de %10 indirimli şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi analizimize girelim. Bakın arkadaşlar, burada Ard Yazılım yazıyorum ve özet rapor bölümüne tıkladığımız zaman karşımıza biliyorsunuz genel bilgiler çıkıyor. Biliyorsunuz daha öncesinde de zaten gerek logo incelemesinde olsun gerekse yine Ard Yazılım ve logonun finansal analizlerinin karşılaştırılması videosunda olsun yazılım şirketlerini bir miktar incelemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bu şirketlerin iş yapısını aşağı yukarı biliyoruz ve burada aslında know-how dediğimiz, yani insanların kalifiye olmasının şirkete büyük etki yarattığını da biliyoruz. Yani aslında burada sanayi şirketleri gibi çalışan sayısının çok artması pek de önemli olmayabiliyor ve yazılım şirketlerinde de diğer şirketlerden farklı olarak Ar-Ge giderlerinin çok fazla olduğunu biliyorduk. Şimdi arkadaşlar burada özet rapora geçmeden önce biraz çeyreklik gelir tablosunu incelemeye çalışalım. Biliyorsunuz şu anda 2021'in ikinci çeyrek raporları gelmeye başladı arkadaşlar. Hatta şu anda konsolide olmayanlar da tamamlandı. 19 Ağustos'a kadar da konsolide olanlar tamamlanacak. Şimdi satış gelirlerine baktığımız zaman arkadaşlar Ard tarafında satış gelirlerinin 70 milyon TL gelmiş olduğunu gördük. Satışların maliyeti de 2.8 milyon olarak oluşmuş. Ki brüt karının 67 milyon olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bunun gibi yazılım şirketlerinde kar marjları gerçekten de çok yüksek oluyor. Bakın 70 milyonluk satış yapıyorlar ve brüt kar 67 milyon. Yani neredeyse %80 %90'a varan bir brüt kar marjı görebiliyoruz. Genel yönetim giderleri 1.8 milyonmuş. Çok yüksek bir genel yönetim gideri değil arkadaşlar. Ama burada bakın yüksek olarak yine logo tarafında da daha önce görmüş olduğumuz gibi Ar-Ge'nin çok yüksek olduğunu görüyoruz. 25 milyona varan bir Ar-Ge harcaması yapılmış. Ama dediğim gibi bu yapılması gerekiyor arkadaşlar. Ki zaten belirli sektördeki şirketlerin bazı spesifik harcamalarının olduğunu biliyoruz. Burada örnek veriyorum, gıda perakendecileri çok fazla pazarlama, satış, dağıtım giderine yatırım yaparlar gibi çok farklı parametreler olabiliyor. Şimdi devam ettiğimiz zaman esas faaliyet gelir giderlerinden çok fazla bir değişim olmadığını görüyoruz. Esas faaliyet karı da 40 milyon olarak oluşmuş. Yatırım faaliyetlerinden gelirlerden de pek bir şey olmamış arkadaşlar. Finansman gelir öncesi faaliyet karı 40 milyon olarak bulunmuş. Bakın burada da yine 670 milyonluk bir finansal gider, 322 milyonluk da finansal gelir olmuş. Yani totalde arkadaşlar 350 milyonluk bir çıkış yine buradan yaratılmış ama dediğim gibi çok fazla karı eritmemiş. Sürdürülen faaliyet vergi öncesi karı da 40 milyon olarak bulunmuş. Bir vergi ertelemesine konu olmuş arkadaşlar. Yani bu çeyrekte şirket vergi ödememiş. Hatta vergi dairesinden bir vergi ertelemesi almış. 236 milyon buradan gelmiş. Totalde 40 milyon 247 bin liralık bir sürdürülen faaliyet dönem karı zararı oluşmuş ki ana ortaklık payı da zaten 40 milyon civarında.
Yani aslında buraya baktığımız zaman tek seferlik bir karın olmadığını görüyorsunuz. İstikrarlı ve tamamen faaliyetlerden üretilmiş bir gelir olduğu gözümüze çarpıyor. Belki burada 40 milyonun bir kısmı vergiye gitmeliydi. Onu düşebiliriz ama dediğim gibi zaten yıllıklandırılmış olarak baktığımız zaman bu muhtemelen dengeleyecektir. Genel olarak çok fazla bir istisnai gelirin olmadığını görüyoruz. Zaten daha önceki videolarda da hep söylüyoruz. Genellikle finansal gelirlerden istisnai bir gelir olabilir veyahut esas faaliyet gider gelirlerinden istisnai gelirler olabiliyor. Bazen de yatırım faaliyetlerinden olabiliyor ama art tarafında böyle bir durumun olmadığını görüyoruz. Şimdi biraz özet raporu inceleyelim arkadaşlar. Bakalım şirket ne durumdaymış. Zaten bakın şirketin Hacettepe Teknokent'te olduğunu görüyorsunuz. Aslında bir girişim şirketi ve bu şirketler genellikle potansiyel vaat edebilen şirketlerdir. Ama dediğim gibi yeni şirketler olduğu için yüksek riski de içinde barındırır. Şimdi baktığımız zaman BIST 100 içerisinde bir şirket olmadığını görüyoruz. BIST Teknoloji, BIST Halka Arz, BIST Yıldız endeksleri içerisinde bakın BIST Tüm Eksi 100 yani BIST 100 içerisinde değil. Birazcık arkadaşlar spekülatif hareketlere maruz kalabilir. O yüzden siz siz olun, BIST 100 dışındaki şirketlere yatırım yaparken biraz dikkat etmeye ve ağırlıklarınızı ona göre ayarlamaya mutlaka dikkat ediniz arkadaşlar. Bakın buraya da grafiğini görüyoruz. Zaten yaklaşık olarak Şubat ayında halka arz edilmiş arkadaşlar, Mart ayından önce. Sonrasında da bir yükseliş konu olmuş. Neredeyse 10 kata varan bir büyüme sonucunda da şu anda 56 Türk Lirası civarında dolaşıyor. Aslında oldukça iyi bir prim yaptığını görebiliyoruz. Değerleme kısmına en son değindiğimizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi radar grafiğine baktığımız zaman sektör gereği veya şirketin iyi olmasından kaynaklı bilmiyoruz henüz. Büyüme, likidite, kaldıraç ve karlılığın çok iyi olduğunu, verimliliğinin bir miktar düşük olduğunu görebiliyoruz. Şimdi yine buna benzer bir şirket olan Logo ile biraz karşılaştıralım. Bakalım buradaki durum ne durumda? Şimdi bakın büyüme tarafında Ard yazılımın bir miktar daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Yine karlılık tarafında da daha iyi olduğu göze çarpıyor. Kaldıraç tarafında da 3.95 puan almış. Burada da 3.80, yani kaldıraç tarafında da yine Ard'ın bir miktar iyi olduğunu görüyoruz. Bakın verimlilik her ikisinde de çok yüksek değil. Demek ki bu sektörle alakalı bir durum. Genel puanlamaya baktığımız zaman da Ard yazılım 25 üzerinden 21.3 almış. Logoda 25 üzerinden 16.85 almış. Yani aslında geçmiş finansallara şu anda baktığımız zaman Ard yazılımın bir miktar daha önde olduğunu görebiliyoruz. Bu 5 kriterden geçme anlamında. Tabii ki burada daha çok şirketin projelerini incelememiz gerekiyor. Yani biraz daha sayısal analizden ziyade şirketin kalite analizine de girmemiz gerekiyor. Burada tabii ki video çok uzun olacağı için size faaliyet raporunu okumanızı mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Şirketi anlamak açısından çok faydalı olacaktır. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar bakın verimlilik tarafında bir tane uyarı olduğunu görüyoruz. Stok tutma süresi 1.6 günden 31 güne yükselmiş. Bu negatif bir durum olarak doğru şirket göstermiş. Borçluluk düzeyinde likidite anlamında herhangi bir problem yok. Borçluluk yapısında da finansal borç ağırlığında bir artış olmuş ve finansal gider trendinde de bir artış olmuş arkadaşlar. Herhalde bu dönem şirkette bir borçlanma durumu söz konusu olmuş gibi duruyor. Çünkü bu iki tarafta bir negatif olduğuna göre.
Karlılık büyüme tarafında ve nakit akım tablosunda da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Yani finans anlamda şirketin gayet iyi durumda olduğunu görüyoruz. Toplam varlıklara baktığımız zaman da yine her çeyrek istikrarlı olarak artmış ve büyümüş arkadaşlar. Tabii burada kaynaklar tarafına da bakmamız gerekiyor. Şimdi şirketin varlıkları artıyor ama bu acaba kendi varlıklarıyla mı artıyor yoksa dış kaynaklardan mı artıyor? Bakın toplam yükümlülüklerinde düşmüş olduğunu görüyoruz. Yani aslında şirket kendi kaynaklarıyla büyüyor arkadaşlar. Varlık dağılımına baktığımız zaman da şu anda %54 toplam dönen varlık, %46 duran varlık olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada benim çok beğendiğim bir durum var. Şirketin kaldıraç oranına baktığımız zaman %95'e varan bir öz kaynakla çalışıyor. Yani şirket dış kaynakları neredeyse hiç kullanmıyor arkadaşlar. Bu çok istediğimiz bir durum. Bakın nakit akım tablosu yine bizim şirket değerlerken en çok dikkat ettiğimiz durumlardan bir tanesi. Eğer bir şirket nakit üretemiyorsa arkadaşlar o şirketin değerinin sıfır olduğunu, yani değersiz olduğunu söylemiştik. Ama tabii bazen ne olabiliyor? Belli dönemlerde şirket nakit üretim anlamında problem yaşayabiliyor ama uzun vadede bunu toparlayabilecek güçte olabiliyor. Şimdi baktığımız zaman dönem başından dönem sonuna nakitlerin arttığını görüyoruz. Burada daha çok işletme faaliyetlerinden bunun olmasını istiyoruz. Neden? Çünkü şirketlerin amacı tabii ki kendi ürettikleri faaliyetlerden para kazanmalarıdır. Bazen yatırım ve finansman faaliyetlerinden de nakit artışı olabilir ama bunlar genellikle geçicidir arkadaşlar. Buna rağmen ben bakın serbest nakit akışının oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Serbest nakit akışı bu işletme faaliyetlerinden yatırım faaliyetlerinin genellikle çıkılmasıyla oluşur. CAPEX deniyor buna. Yani şuradaki kare bölüm şuradan keserseniz burası serbest nakit akışı oluyor ve şirketin oldukça pozitif olduğunu görebiliyoruz. Ki zaten nakit akış bölümüne de baktığımız zaman bakın dönem sonu nakitlerinin gittikçe arttığını görüyoruz. Şimdi bakın yıllık satış büyümesini incelediğimiz zaman şu anda %130'a varan bir satış büyümesi var. Yani şirket aslında şu anda sanki agresif büyüme evresindeymiş gibi gözüküyor. Sektöre baktığımız zaman da %42, %43 civarında olduğunu görüyoruz. Yani aslında sektörün oldukça üzerinde büyümüş olduğu şu anda gözüküyor. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar bakın cari oranı 14 civarındaymış. Bu çok yüksek arkadaşlar. Yani bunun bir miktar aslında azaltılması gerekir. Her ne kadar birin altında olması tehlikeli desek de birin üzerinde olması da çok iyi değildir. Daha doğrusu 1,5-2'nin üzerinde. Çünkü arkadaşlar artık dönen varlıktan ziyade şirketin duran varlığa doğru kaydırılması gerekir. Çünkü paranın likit durması çok fazla iyi bir şey değildir arkadaşlar. Şirketin yatırım yapması gerekiyor. Devam ettiğimiz zaman bakın burada ROIC WACC ayrımı var. Bu WACC biliyorsunuz ortalama sermaye maliyeti, ağırlıklandırılmış sermaye maliyeti. ROIC de arkadaşlar Return on Investment Capital, yani şirketin yatırılmış sermayesinin getirisi gibi bir şey oluyor. Bakın %43'e %23, yani bu ROIC WACC'ten ne kadar yüksekse, yani bu makas ne kadar açıksa şirketin bu maliyete karşı ne kadar iyi değer ürettiğini gösteriyor. Yani %43'e %23 çok yüksek bir değer üretimi var arkadaşlar. Bunun sürmesi genellikle beklenebilir arkadaşlar. Bazen geçmişe bakıp gelecek söylenmez derler ama finansta arkadaşlar ne kadar az tahmin yaparsanız o kadar iyidir. Warren Buffett da oturup hiç tahmin yapmaz arkadaşlar. Yani daha doğrusu çok net tahminler yapmaya çalışmaz. Ben bazen Twitter'da veya çeşitli mecralarda görüyorum. Şirketlerin 10 yıllık gelirlerini tahmin etmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bu hiçbir zaman da olmaz. Genellikle de tutmaz arkadaşlar. Amerika'da da zaten analist beklentilerine baktığınız zaman neredeyse %95 yakını Hiç tutmuyor. Birbirinden alakasız veriler olabiliyor. Siz daha çok güçlü şirketlere, rekabet avantajı olan şirketlere uygun fiyatlardan yatırım yapmaya uğraşın. Çok fazla analiz yapmaya çalışmak, gelecek projeksiyonları yapmak gerçekten tutmuyor arkadaşlar. Bu genellikle göz boyamak için yapılan bir şey. Bakın Return on Equity, yani öz sermaye getirisi %57 civarında. Bu çok iyi arkadaşlar. Genellikle Warren Buffett ne diyordu? Return on Equity yüksek ama kaldıraç oranının düşük olmasını istiyordu. Bakın kaldıraç oranı şu anda %95'e varan bir öz kaynak kullanımı var. Yani kaldıraç oranı neredeyse %5 %6 civarında. Bu sebeple buradaki Return on Equity arkadaşlar gayet de beklenen bir durum. Yani şirket kendi kaynaklarıyla bu üretimi yapabiliyor. Bazen çok yüksek kaldıraç kullanan şirketlerde bu ROE, yani Return on Equity çok yüksek olabilir. Ama burada dış kaynak kullanımı vardır. Bu çok istediğimiz bir durum değil. Yine ROCE'de yüksek olduğunu görüyorsunuz. ROCE'de arkadaşlar bakın buraya tıklayarak şirketlerin rasyolarının ne anlama geldiğini anlayabiliriz. Return on Capital Employed'miş. Burada açıklamasında zaten görebilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar bakın bilanço trendinin oldukça pozitif olduğunu görüyorsunuz. Dönen varlıklarda bir artış var. Duran varlıklarda da bir artış var. Finansal borçlar da artmış ama dönen ve duran varlık kadar hızlı artmamış. Kısa vadeli yükümlülükler azalmış. Yine uzun vadelilerde azalmış. Yani arkadaşlar öz kaynaklarının %81 oranında arttığını görüyorsunuz. Aslında art tarafında finansal yönetiminin gayet iyi olduğu çıkarımını bu noktada yapabiliriz. Çünkü bilanço analizi gayet iyi. Hasılat tarafında bakın çok ciddi büyümeler var. Yani bu %200'e yakın bir dönem karı büyümesi, EBITDA büyümesi falan. Yani şirket gerçekten çok hızlı büyüyor. Bu büyümesi tabii ki bir süre daha devam edebilir. Ama sonra çok büyüdükten sonra tabii ki bir yatay dönemi gerçekleşebilir. Ama tabii bunun olmadığı dönemlerde olabiliyor. Yani bakın Microsoft'a baktığınız zaman çok eski bir şirkettir ama hala çok hızlı büyüdüğünü görebiliyorsunuz. İşte burada rekabet avantajı dediğimiz bir avantaj söz konusu. Yani Microsoft'ta çok büyük bir rekabet avantajı var. Çok bilinen, çok tanınan bir şirket ve çok eskiden beri, yani bu işi ilk yapanlardan bir tanesi bu yazılım işini. O yüzden bir rekabet, bir moat oluşmuş durumda. Hala da büyümeye ve yatırımcılarını aslında kazandırmaya devam ediyor. Yazılım şirketini biraz bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Uzun vadede böyle bir moat'a sahip mi? Biraz tabii şirketin ürünlerini de incelemek gerekiyor. Bunu tabii ki nasıl yapacağız? Faaliyet raporlarını detaylı okuyarak. Şimdi çarpanlara baktığımız zaman FK'sının 12 olduğunu görüyorsunuz. FDFV 11. Şimdi normalde arkadaşlar biz FK'nın işte 7-8 civarında aslında değerinde olduğunu söyleriz. Şu dönemde tabii faizlerin FDFV'de belki 6-7 civarında normal olduğu söylenebilir. Ama bu demek olmuyor ki 12 FK her zaman pahalıdır veya 11 FDFV her zaman pahalıdır gibi bir çıkarım yapmak çok zor. Bunun gibi hızlı büyüyen şirketlerde değerlemeler biraz daha yüksek olabilir. Çünkü arkadaşlar düşünün 5 yıl boyunca bu şekilde büyürse neredeyse şuradaki FK 1'lere 2'lere kadar düşmüş olur. Tabii ki bu bu şekilde olmayabilir. Yani bu kadar hızlı büyümenin sürmesi belki beklenmeyebilir. Ama yine de aslında yazılım şirketlerinde potansiyel konusu biraz daha göz önünde olduğu için, yani bu şirketler çok küçük Ar-Ge harcamalarıyla belki çok büyük geri dönüşler elde edebilirler arkadaşlar. Bunlar Tabii ki normal sanayi şirketleri gibi değiller ve çok fazla maliyetleri de zaten yok. Gelir tablosuna baktığınız zaman da çok yüksek maliyetleri olmadığını görüyorsunuz. Burada önemli olan birazcık araştırma ve geliştirme faaliyetleridir. Yani ben yazılım şirketlerinin Türkiye'de belki uzun vadede potansiyel vaat edebileceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de hala çok fazla gelişmiş bir sektör değil. Zaten bakın piyasa değeri 1.3 milyar TL'ymiş. Yani Amerika'daki benzerlerine göre oldukça aslında küçük şirketler, hatta micro cap diyebileceğimiz şirketler neredeyse olabilirler. Çünkü Amerika'ya baktığımız zaman yazılım şirketlerinin trilyonlara varan değerleri bazen olabiliyor. Bu tip şirketler çok küçük şirketler olarak değerlendiriyor. Hatta bazen bana soruyorlar, yani Türkiye'de bu şirketler çok büyük, örnek veriyorum Koç Holding veya diğer Ford Otosan gibi çok büyük şirketler var. Aslında baktığınız zaman arkadaşlar bunlar çok büyük şirketler değiller. Bunları dolara çevirdiğiniz zaman ve global ölçekte baktığınız zaman bunların hakikaten de çok küçük şirketler olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden ben Türkiye'nin gelecek vadetini düşünen kişilerden bir tanesiyim. O yüzden Türkiye'ye yatırım yapmanın ben makul olduğunu düşünüyorum uzun vadede. Umarım ülkemizde yüzümüzü kara çıkarmayacaktır. Umuyoruz ki bazı tabii siyasi baskılar veyahut ekonomik zorluklar olabilir. Ama bunlar yatırımda geçici şeylerdir. Çünkü uzun vadede her şey olacağına varacaktır arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Uzun süreler iskontolu kalabiliriz ama bunların belki de 10-20 yıllık gibi süreçlerde düzelmesi beklenir. Zaten optimist olmayan kişiler yatırım yapamazlar arkadaşlar. Genel olarak yatırımda optimist olmanız gerekiyor. Bu anlamda bizim Ard Group incelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Biz bu incelemeyi F-Ray Scoring'den yapmıştık. Tekrar hatırlatalım. Ağustos sonuna kadar Unique BY10 kodu ile sizler de %10 indirimli şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben analizlerimde genelde kullanıyorum. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar dilerim.